Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 23 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burcu. Niyetinizi alan enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para ikilisi, kupa kralı, kupa dokuzlusu, joker kartı, kupa beşlisine çok kupa çıktı. <laughs> Yine kupa, kupa altılısı, kılıç yedilisi, para ası, dünya kartı, kılıç dörtlüsü, ay kartı ve ölüm kartı. Evet sevgili ikizler, kartlarınıza bir bakalım, düzenleyelim. Şimdi bu haftaya başlarken ikilemde kaldığınız konularınız olacak gibi gözüküyor. Böyle acaba onu mu yapsam, bunu mu yapsam, onunla mı konuşsam, bununla mı konuşsam, o işimi yapsam, bu işimi yapsam diye hep böyle bocalayacaksınız gibi gözüküyor. Kafanız biraz karışmış. Ama sonunda bir karar verecek misiniz? Karar vereceksiniz. Biraz rahata ereceksiniz gibi gözüküyor ama hani çok da böyle rahat etmiş gibi olmayacaksınız. Aslında bir konuda bir kısmet ayağınıza gelmiş. Acaba değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi diye de düşünüyor olabilirsiniz bu konuda. Çünkü bir yandan bir şeylerden de korkuyorsunuz. Acaba bu teklifi ya da bu hikayeyi kabul etsem elimdeki diğer hikayeden olur muyum? Hani bu ilişki de olabilir. Bir ilişki fırsatı geçmiş olabilir karşınıza. Birisi size bir sinyal veriyor olabilir de bir ilişkiniz olabilir. İşte bu ilişkiyi de hayatıma alsam mı almasam mı, gizli saklı bir şeyler yaşasam mı yaşamasam mı diye düşünüyor olabilirsiniz.
Yalnız bulunduğunuz mevcut ilişkinizle de gayet de keyfiniz yerinde ki ödünüz kopuyor gibi gözüküyor. Yani bunu değerlendirirsem bu sefer elimdekini kaybederim. Onunla başlasam olmaz. Onu bitirsem olmaz. Ne yapacağımı bilemiyorum dediniz. Hani bu ilişki olarak anlattım ama bir iş için de olabilir. Bir iş fırsatı geçmiş olabilir elinize. Acaba bu iş yerinde de memnunum ama bu iş yerini de kaçırmak istemiyorum diyebilirsiniz. İşte burada ikilemde kaldığınız bir durumda belki de bir denemede fayda var diyebilirsiniz. Ve başlayacak gibi gözüküyorsunuz işe de ilişkiye de. Hani her neyse bu bir şeye başlayacaksınız ama hiç işte düşünmeden başladığınız için büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Eğer ki böyle bir ilişki karşıma çıktı alsam mı diyorsanız elinizdeki mevcut ilişkiyi de kaybedeceksiniz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gizli saklı yaparım dediniz diye düşünmüş olabilirsiniz veya bir şeyler denerim ya da yani bu işin üstesinden gelirim diyorsanız iş ya da ilişki her neyse elinize yüzünüze bulaştıracaksınız. Ya karşınızdaki çok dişli biri çıkartacak ortaya ya da bir şekilde siz bir şeyler <laughs> vereceksiniz ki malzeme kesinlikle ortaya çıkacak ve uzun zamandır yaşadığınız o ilişkiyi de kaybedeceğiniz yetmemiş gibi burada böyle siz de suçlu durumuna düşeceksiniz. Herkese hani eğer böyle bir hikayeniz varsa herkese karşı da bir mahcubiyet hissedebilirsiniz. Yani elinize bu yüzünüze bulaştırınca tabii ki biraz rezil olma durumları var. Burada dikkat edin olur mu sevgili izleyicilerim? Yani mevcut bulunduğunuz işinizde kalabilirsiniz. İşinizde sadık bir şekilde. Çünkü burada hani memnunum dediğiniz bir işiniz var. Ya birini bitirin birine başlayın ya da hani ikisini birden götürmemeye çalışın, yapamayacaksınız gibi gözüküyor. Bazı aksaklıklar çıkacak gibi gözüküyor. Her ne kadar yapabilirim diyorsanız da. Şimdi burada birisinin sizi kandırdığı gözüküyor. Burada bir şey de hissettim ama belki mevcut bulunduğunuz ilişkiniz sizi deniyor da olabilir. Karşınıza biri çıkartıyor. Birini çıkartıp da ikisi de anlaşmalı bir şekilde birisinin karşınıza çıkması ve o kişinin size hile yapması, yani böyle size bir fırsatmış gibi göstermesi, boyaması, sunması ve hani yem atması. İşte sizi bir tuzağa düşürecekler gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Mevcut bulunduğunuz ortaklığınız veya birlikte olduğunuz ilişki her kimse bakın sizi deniyorlar, haberiniz olsun. Burada sizin artık <laughs> bambaşka bir hayatınız olacak gibi gözüküyor. İlişkilerinizde tamamıyla ikisini birden kendi nefsine uyacak mı uymayacak mı diye partneriniz de deniyor olabilir dediğim gibi ya da iş ortağınız acaba bizim İşimize veya projemize sadık mı gibisinden deneniyor olabilirsiniz. İşte burada aslında çok da şey yapıyorsunuz. Kendinizden de çok verdiğiniz gözüküyor ama bu denemeden dolayı kaybederseniz tabii ki bu sınavı farklı bir işe veya ilişkiye başlayabilirsiniz gibi gözüküyor. İşte burada biraz hastalanabilirsiniz. Biraz yataklara düşebilirsiniz. Beklediğiniz gibi olmayabilir her şey ve korkularınız depreşebilir. Biraz minik bir depresyon yaşayabilirsiniz ama bunlar kısa sürede bitecek geri. Yeniden bir kendinize yeni bir sayfa oluşturacaksınız. Hem dünya kartı çıkmış, hem ölüm kartı çıkmış, hem joker kartı çıkmış. Yani bambaşka bir sayfa sizi bekliyor gibi gözüküyor. Bulunduğunuz ilişki veya iş her neyse küçük bir dikkatsizlikle kaybedeceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi burada korkutmak istemiyorum sizi. Madem beni izliyorsunuz ve bu hikayeyi gördünüz, enerjilerinizi böyle bir enerjiyle benimle uyumlandıysanız bu hatayı yapmamaya çalışırsanız eğer bu enerjileri bozabilirsiniz. Bu yem atmalara iyice hani araştırmadan bu kimin nesiymiş, bana bu kadar yaklaşıyor ama gerçekten de bununla bir şeyler yaşayabilir miyim veya bu işi yapabilir miyim, anlaşabilir miyim gibisinden iyice bir araştırın, arkasında kimler var. İşte burada tuzağa düşmezseniz işinizde ya da ilişkinizi kaybetmeyebilirsiniz. Şimdi burçları verecek olursak su grupları çıkmış. Yengeç, akrep ve balık burcu ve burada net bir şekilde akrep burcu çıkmış. Balık burcu yine çıkmış. Bakın net bir şekilde. Bu su gruplarından uzak dursanız çok iyi edersiniz. <laughs> Demek ki bu su grupları sizi bir deneme yanılma yöntemleriyle bir sınanacaksınız gibi gözüküyor sevgili ikizler. Şimdi bir de bilinçaltınıza bakalım. Sağlık konusunda çok fazla zihin çalışacaksınız. Depresyona girebilirsiniz demiştim ve küçük de böyle bir sağlık sorunları yatağa düşecek şekilde aşırı düşünmeden dolayı böyle bir yataklara düşebilirsiniz. Bir gripte veya bağışıklık sisteminizin düşmesiyle hastalanabilirsiniz. Halsiz hissedebilirsiniz. Birisinin vefatını alabilirsiniz. Çok yakınlarınızdan birisinin vefat haberini de alabilirsiniz gibi gözüküyor. Şimdi bilinçaltınıza bakacak olursak bu hafta çok duygusal olacaksınız. Duygularınıza yenik düşmeyin, olur mu sevgili izleyicilerim? Şimdi bilinçaltınıza bakalım ne söyleyecek? Şimdi bir de bilinçaltınıza bakalım.
Tasa, çaresizlik, yanılma, yanılsama, mücrimiyet, nedamet. Evet, burada bilinçaltınıza baktığımda bu hafta bayağı bir endişeleneceksiniz gibi gözüküyor. Bir konu karşısında, bir hikaye karşısında o kadar böyle üzülüyorsunuz, o kadar endişe ediyorsunuz ki yani bir şeyden sizi çaresiz bıraktıkları gözüküyor ya da zihninizde yani çaresiz kaldığınızı düşüneceksiniz. Bir şeyleri yanılsa, yani yanılma yöntemiyle bir şeyleri de yanılabilirsiniz. Sizi yanılma yöntemiyle böyle pişman olacağınız bir hikayeye gideceksiniz gibi gözüküyor. Yani burada o kadar kendinizde kızacaksınız ki ben bunu nasıl yaptım? Elime yüzüme nasıl bulaştırdım? Burada yani sanki bir şeyden pişman olacaksınız gibi sevgili izleyicilerim. Bu hafta yaptığınız bir konu, bir hikaye, bir şey, yaşadığınız bir şeyden pişman olacaksınız. Yani keşke yapmasaydım dediğiniz bir enerjilerdesiniz. O yüzden ne yapın, ne edin? Bu hafta düşünmeden hareket etmeyin. Bakın tasa, kendinizi çaresiz bırakmak, bir şeyde yanlış anlamak, anlaşılmak veya da hani bir şeylerde çok büyük üzülmek, pişmanlık duymak. Kesinlikle bakın iki tane pişmanlık kartı gelmiş. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Pişman, pişman, pişman. Yani sizin bir şeylerde yanıldığınızı ve pişman olduğunuzu sanki sizi bir pişman edeceklermiş gibi ya da bilinç altınızda pişmanlık hissedeceğiniz bir hikaye yaşayacaksınız bu hafta. Konuştuğunuz kişilere dikkat edin. Attığınız adımlara, yaptığınız anlaşmalara, her şeye bu hafta biraz dikkat ederseniz çok iyi edersiniz. Hani bundan da korkmayın tabii ki. Sadece konuşurken biraz daha düşünerek konuşursunuz. Birilerinin sizi üzmesine izin vermeseniz çok iyi olur. Bakın birisi sizinle haberleşmeye gelecek, bir iletişime geçecek gözüküyor. Ve bu iletişimle birlikte bir şeyleri sanki çözüm yoluna ulaştıracaksınız gibi gözüküyor. Belki bu sıkıntılarınızı paylaşacak birisi var ama yine de dikkat edin, olur mu? Çok böyle eski olan birileriyle, birilerinin bakın konuşa konuşa maskesini düşüreceksiniz. Belki sizinle haberleşecek ama maskenizi düşürmek için de haberleşebilir. Hatta siz iletişime geçeceksiniz de birilerinin maskesini düşüreceksiniz gibi gözüküyor.
Ve o kişiyi de hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Yani belki de sizi gerçekten birisi tuzağa düşürebilir burada. Çünkü değişik bir enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Sanki bu hafta sınav haftanız gibi. Yani hayatla ilgili sınavlarınız var gibi. Burada siz de her şeyi konuşup öğrenip ve birilerinin gerçek yüzünü ortaya çıkardıktan sonra tamamıyla iletişimi kesip hayatınızdan çıkartıp bakın sizi zehirleyen insanları hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Yani bu zamana kadar belki dost gibi gözüküyorlardı ama o kişilerin yılan olduğunu fark edebilirsiniz. Bu da sizi biraz üzecek gibi gözüküyor ama yani o pişmanlık belki de bu yüzdendir. Hani herkesle keşke arkadaş olmasaydım da bunları yaşamasaydım diye üzülüyor da olabilirsiniz. Zaten şurada bir bitiş vardı. Belki de arkadaşlığınız ya da kendi hayatınızı yeniden dizayn edecek gibisiniz. Böyle bir şeyler yaşayacaksanız biraz kendinize çeki düzen vereceksiniz gibi hayatınızla ilgili, arkadaşlıklarınızla ilgili tekrar gözden geçirip kendinize yeni bir, bakın dünya kartı çıkmıştı zaten, yeni bir dünya, yeni bir hayat, yeni bir arkadaş çevresi, yeni bir iş gözüküyor gibi sevgili ikizler. Şimdi iş, meslek, kariyer hayatınızda uyanış. Burada büyük bir uyanış yaşayacağınızı söyleyebilirim. İş, meslek, kariyer hakkında. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Burada bir olay yaşayacaksınız da sanki o olaydan sonra bir uyanış yaşayacaksınız gibi. Bir şeyi fark edebilirsiniz. O olaylarda yaşayacağınız bir size bir mesaj, bir alacağınız bir mesaj ya da nasıl desem bir farkındalık siz de böyle büyük bir uyanışa sebep olacak. O kadar öyle net bir şey anlayacaksınız ki tamam işte buymuş dediğiniz bir şeyi fark edeceksiniz. Suası ise aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Belki yeni bir iş kapısı sizi bekliyor olabilir. Burada yeni bir teklif, yeni bir iş başlangıcı ama sevdiğiniz, çok sevdiğiniz, yani böyle aşk derecesi sevdiğiniz bir işe, bir projeye başlayabilirsiniz gibi gözüküyor. Bir teklif alabilirsiniz yani. Ve bir teklif daha. <laughs> Toprak ası bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Burada iş konusunda bakın, iş konusunda bir problem yokmuş. Demek ki burada hem sevdiğiniz bir işten teklif gelecek ve oradan da güzel getiriler, kazançlar elde edeceksiniz gibi gözüküyor. Burada ne başlangıcı yapacaksanız, iş ile ilgili bir başlangıç, bir iş alma, bir proje ya da bir teklif, her neyse sapasağlam bir başlangıç ve bu da bolluğun akışını vesile olacak, güzel getirisi olacağı bir iş başlangıcı olacak. Güzel bir imza, anlaşma, sözleşme gözüküyor. Belki bir yerlerden de toplu para da alabilirsiniz gibi sanki.
Ve denge kartı çıkmış. Demek ki bu sıralar parayla ya da işle ilgili biraz dengesizlik yaşıyor olabilirsiniz. Bu dengesizliğin verdiği sıkıntılar belki de kalkıyor gibi gözüküyor. Çünkü bakın burada da bir de diyor ki denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Burada biraz kendinizi dengeye alacaksınız. Hani ya da işlerde çok yoruluyorsunuzdur, hep kendinizden veriyorsunuzdur. Burada işinizi toparlayıp rayına oturtacağınız bir derin nefes alacaksınız gibi gözüküyor. İşinize alışmış olabilirsiniz. Daha artık dengeyi oturtmuş, insanlarla daha ılımlı olma ortamı kurmuş olabilirsiniz. Çok zorlandıysanız artık işbirliğini öğrenmiş olabilirsiniz. İşte bu öğrendiğiniz zaman da bu işbirliğini ve işinize adapte olmayı, işinize sadakatle dört elle sarılmayı öğrendiğiniz zaman mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Size güzel bir sanki sürpriz yapılacak gibi. Belki işinizde çok çalışıyorsanız, işinize aşık derecede dört elle sarıldığınız bir işiniz varsa terfi alabilirsiniz. Sanki birilerinin gözleri üzerinizde sizi deniyor. Yaptığınız işe göre bir iş verecek ya da başka bir bölüm alacak ya da bir terfi ya da güzel bir anlaşma da olabilir. Güzel bir teklif gözüküyor size sevgili izleyicilerim ve bu gelen teklifle de değerinize değer katılacağı gibi güzel bir para kazanç kapıları da açılacak gibi gözüküyor. Su dokuzlusu, dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi artıyor demiş burada. Burada biraz artık derin nefes alacaksınız sevgili izleyicilerim. Hangi dileğiniz varsa o dileğiniz gerçekleşecek gibi gözüküyor. Endişe ettiğiniz konular her neyse onların bittiği, yaşama sevincinizin artacağı, zaten hani maddi açısından da biraz refah ereceğiniz için hem maddi hem manevi bir rahatlama, bir neşe, bir sevinç sizi bulacak gibi gözüküyor inşallah. Şimdi bir de bu haftanın mesaj kartını almak istiyorum. Almadan önce de işleriniz rast gelir inşallah. Kolaylıklar diliyorum. Böyle huzurla, keyifle güzel başlangıçlarınız olur inşallah sevgili ikizler. Bakalım mesaj kartınızda ne söyleyecek? Kadehlerin dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yoktur demiş. Burada galiba bir konuda hani genel olarak ben hikayeleri aldım. Tabii ki sizin niyetiniz de varsa bir içinizden geçirdiğiniz bir dileğiniz, bir niyetiniz. Burada canınızın çok yandığı gibi gözüküyor ama hani yürek acısı gibi acı yoktur. Canınız çok yandığı net bir şekilde belli ama bir şeyler yoluna girecek, merak etme diyor. Hani canınız yanıyorsa bir konuda, bir hikayede O canınızın yanması pişmeniz için <laughs> sevgili izleyicilerim, böyle söyleyebilirim. Biraz pişip canınızın o yandığı konu her neyse pişip böyle sizin olmuş olmanız için yapılan bir eylem ya da bir şeyler yaşayabilirsiniz. Bu hafta sanki pişmek için ilk önce yanmanız gerekiyor. Yanıp pişeceksin bu hafta, bir şeylerde olgunlaşacaksın demiş. Bir şeyleri sanki öğreneceksiniz. Bir şeylerde hani sınav gibi demiştim ya, zaten bu hafta bir sınav oluyorsunuz. Galiba bu sınavdan pişip ondan sonra ortaya servis edileceksiniz gibi. Yani hayata bu şekilde atılım yapacaksınız. Artık bir adım hayata, yeni bir hayata başlayacaksınız gibi gözüküyor yaşam tecrübelerinizle. Evet, sınavınız kolaylıkla geçer inşallah sevgili izleyicilerim. Biraz böyle umarım beni izlersiniz de bunları da yaşamazsınız. Böyle enerjilerimiz uyumlandıysa sanki bir şok havası gibi bir anda ne olduğunuzu şaşıracaksınız da o sınavdan umarım güzellikle çıkmanız nasip eder. Kötü gibi düşünmeyin. Bakın burada diyor ki pişeceksin, olgunlaşacaksın ve yeni bir hayata yepyeni bir sen olarak atılacaksın diyor. Yani herkesin bir sınavı var. Dünyaya gelmemiz zaten bir sınav, unutmuyoruz. Güzellikle, kolaylıkla geçmesine niyet ediyoruz ve biraz da hayatımızla ilgili kararlar alırken dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Evet, güzel haberlerinizi altta yorumlarda bekliyorum. Umarım böyle güzel geçti bu haftam diye yazarsınız veya temkinliydim ve önlemimi aldım. Hiçbir sorun yaşamadan güzellikle geçirdim diye yazarsınız yorumlara inşallah. Sonraki haftalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın sevgili ikizler.